Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok bir sürprizim var. Bugün arkadaşlar bir böyle bir neydi? Kalemle çizeceğiz işte. Acaba ne çizeceğiz? Tabii ki tam bir oyun. Ama ne çizeceğiz bilmiyorum. Yani göstereceğim size, bir tane bir oyun yapacağım. Among Us bir şey mi? Uzaylı bir şey. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Bunu ben önce de bugün almıştım. Şimdi bugün çizeceğiz yani. Almak istiyorsanız Google'den alabilirsiniz. Şimdi şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Şöyle. Lan. Şöyle. Ya böyle yapın. Saç şöyle. Buraya koyun. Şöyle. Sonra da oğlum görüyor mu ya? Ha, görüyor. Bakın. Şurada. Şurada. Tamam. Şimdi yuvarlak göründü gördüğünüz gibi. Şöyle. Yuvarlak. Şimdi şunu böyle aşağı. Evet. Aşağı yaptık. Şöyle bacak. Sonra şöyle. Güzel mi olmuş arkadaşlar? Çok kolay yani. Sonra da böyle çanta. Şimdi bunu biz artık çizeceğiz. Hangi boya? Ben yani şunu seçiyorum, yani mavi. Böyle çizeceğim. Ama kafa değil. Aslında kafa da çizebiliriz de bakın. Şimdi iyice bakın. Bu çok önemli. Bacak. Görüyor musunuz? Bakın. Şimdi çıkmaya başlıyor. Abi bu güzel değil ki. Biz bu bana şöyle bir güzel güzel. Bu çok pahalı biliyorsunuz. Şöyle arkadan çizmeden. Tam da şöyle. Tamamdır. Çiziyorum. Çiziyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi şimdi bunun kafasını da çizeceğiz. Şöyle. Daha bitmedi. Şunun kafasını da çizeceğiz. Görüyor musunuz? Bunu ve bu. Bunlar değişik. Bunu alacağız. Şöyle. Kamera bulanık görünmüyor herhalde. Ben bulanık göstermiyor. Bizim şu oyunumuz geliyor. Bros Game. 6. Ocak'ta gelecek. Bunun videosunu çekmez çekmez video çekeceğim arkadaşlar. Birazcık zor. Ama size güveniyorum arkadaşlar. Bunu siz yapabilirsiniz. Ulan. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi Among Us. Arkadaşlar. İsmi Among Us derler. Pratik mod yani. Böyle düşün. Kolay düşününüz. Çünkü bu zor değil. Birazcık zor olabilir ama zor değil. Tamam. Siz zor diyorsunuz ama zor değil bu. Çantadan da mavi yapalım. Kendime Among Us yaptım. Uzaylı. Kendimi uzaylı yaptım. Bir an Live'da da unutmayın. İyi de söyleyeceğim size. Ama bilmiyorum. Şimdi mavi oldu ama şimdi kırılacak. Böyle yapınca kırılır. Şöyle gördünüz mü? Ben çok güzel çiziyorum. Siz de çiziyorsunuz arkadaşlar. Siz de çiziyorsunuz da. Şimdi olacak. Bunun ismi Among Us derler. Şöyle çizersek tam. Bitti arkadaşlar. Bakın mavi. Mavi bu. Üstünde bir Among Us çizelim. Siz de bilirsiniz. Among Us böyle çiziliyordur. Lan.
Bu çok güzel. Ben aldım bunu. Bugün yani evde kalacağız için. Size her gün video çıkacağım. 2 günde. Bugün haftada ne? Siz bakın Among. Bakın. Among Us. Bu oyun bir tane satın alabilirsiniz. Ücretsiz, paralı değil. Bunu indirebilirsiniz ve şunları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayıp like atmayı unutmayın ve abone de unutmayın. Herhalde çizdik arkadaşlar, güzel. İlk defa çizdim. Devam gelmek istiyorsanız like istiyorum işte. Devam gelirse. Böyle çizemiyordum yani, böyle şey oluyordu ama şimdi çizdim. Şimdi kalemler var elimde. Şimdi şunları ben tamam oldu. Buraya koy. Evet arkadaşlar, video güzel miydi? Like mi?